Arkadaşlar hepimiz yaptık. Yani deli misiniz? Hayır şu an yalan... Hayır. Yalan söylüyorsun. Yaptın. Hatırla. Yalana hiç gerek yok.
Bilemiyorum. Yaşasaydım benim için çok ilginç bir deneyim olabilirdi. Ama hiç yaşamadım. Ama merak etmiyor da değilim. Ama yine de çok ayıplı bir headline.
Evet hanımefendi, 40 lira tuttu. Yalnız param yok benim.
Ha, vites topuzu.
Yani bir düşünsene, <laughs> kornaya bastın yanlışlıkla. Sokak bomboş. Sürekli korna sesi. Oluyor mu öyle şeyler? Oluyordur. Oluyorsa çok komik. Ben o kızar. Allah'ım ya.
Elif! Elif! Ne? Arabada seks yapmak konusunda fikri nedir?
Hiç denemedim, bilmiyorum.
Hiç denemedim, bilmiyorsun.
Mal ya.
Geçen akşam aldık arabayı. Güzel yalıya gittik. Öndeki araba böyle bir kendi kendine böyle bir sallanıyor bir şeyler. İnek sandık biz de çünkü oralar hep çayır çimen. Sonra anladık inek değilmiş. Hem de işteymiş.
Herkes masum masum GTA atmış. Tatlım.
Yaptınız biliyorum. Hepinizi biliyorum.
Kimse az değil. Allah'ım karnım ağrıyor. İyi değilim.
Arabada seks mi? Vallahi hiç tecrübemiz yok.
Daha önce hiç denemedim.
Denemeye de niyetim yok. Ama çok actionlı bir şey.
Deneyebiliriz.
Bence arabada seks kötü bir şey. Düşünsenize sokakta herkes sizi izliyor.
Evde 15.
<laughs> Evet kanka, arabada seks yapmak.
Bulduk da arabası kaldı. <laughs> Evde bulamıyoruz da arabayı.
Hayır, bulan varsa boş ev var yani, yardımcı olalım, sevaptır.
Hiçbir zaman filmlerde gözüktüğü gibi rahat ve eğlenceli değildir. Arabanın bütün uzun parçaları sevişmeye karışır. Adeta 10 kişiyle sevişiyormuşçasına her tarafınızda bir şeyler hissedersiniz. Denemeyin bile yani. Denemeye bile değmez.
Fake taksi.
Arkadaşlar yapmayın öyle şeyler ya. Geçen haberlerde okudum, bir çift yaparken suya uçup ölmüşler. Cenabet gidiyorsunuz diğer dünyaya.
Ben yol kenarına park etmiş bütün arabadaki insanların seks yaptığını düşünüyorum. Yani yol karanlık, kimse kahve çay içmeyeceklerine göre.
Bu headline'ı görünce aklıma direkt GTA Vice City geldi. Ben oradaki adamları öldürüyordum, taksiye biniyordum, taksiyi kötü amaçlarımda kullanıyordum. Ama diğer türlüsünü bilemeyeceğim.
Ya bırakın bu arabada seks yapmayı. Hani bir bakışmak bile bir kaynıyor mu kaynamıyor mu şuranız? Ne bileyim ya, bir dokunuş. Alt üst el ele tutuşuyorsun ama mübarek jettesin. Öyle bir aura, efendime öyle bir şey. Bence.
Dar alanda kısa paslaşmalar diyelim biz bunu. Yani çok güzel olabilir.
Kişiye göre değişir. Ama yani şimdi bir havuz, deniz olsun, mutfak, banyo, duş, fantezilerinizi geniş tutun biraz.